Arkadaşlar iyi geceler. Bugün yirmi dört Şubat Cumartesi günü. Bugün bir T Y T denemesi çözdüm. Başlangıcı yaptık. Bir, bir aydır deneme çözmüyordum T Y T olarak. Keşke çözmeseydim. Çok sinirliyim yani. Yani <laughs> şu an belki belli et-, etmiyorum ama gerçekten yani bilmiyorum Türkçe neden böyle geldi. Netleri görüyorsunuzdur zaten. Direkt konuya girdim. Uzatmaya gerek yok. Önce denememi göstereyim. Sonra bu hafta uygulayacağım program burada. Onu anlatacağım. Şöyle önce netleri göstereyim. T Y T Türkçe rezillik zaten. Normalde otuzun altına düşmem kolay kolay arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bütün sorulardan da emindim. kırk beş dakikada da bitirdim. Neden böyle geldi hiç bilmiyorum. Yani so-, yanlışlara bakıyorum. Çok saçma yanlışlar. Sosyalım on yediye bir geldi. iki boşum vardı. Boşları gösteririm zaten. Matematiğim, okum, bunlar da sayı hatasıydı. İşlem hatası. on dört yirmi beş geldi. Toplamda elli yirmi beşlik bir netim var arkadaşlar. Gerçek netim bu değil. altmış beşin altında yapmam normalde. Türkçeyi görüyorsunuz. Yani bilmiyorum neden öyle oldu. Şöyle Bismillah, ilk üç şey yanlış. Yani bilmiyorum. Çok saçmaydı. Bütün şıklar zaten aynıydı. Şöyle görüyorsunuz, en basit sorular yanlış. <clears throat> İki boşum vardı bunlar. Dil bilgisi eksiğim biraz var. Tekrar etmem lazım. üç soru yine üst üste yanlış. Hepsi paragraf arkadaşlar. Dil bilgisi sıkıntı yok. İki boşum tek var. Diğerleri doğru. Paragraflar yanlış hep. Yani bilmiyorum, sinirlensem de bir şey yaramaz. Çok çalışmam lazım. Şöyle paragrafları görüyorsunuz. Boşuna göstermeyeceğim size böyle. Sosyalim on yediye bir geldi. Yani iyiydi. İki boşum olmasaydı iyiydi. Şu ilk sekiz doğru, soru doğru. Özellikle bu kaliteli bir soruydu. <laughs> Basit yani, ben de kalite diyor. Bu güzeldi. Ee, şu sorun boştu. Bilmiyorum, biraz zor bir soru geldi bana. Yani yapabilecekler yorumlarda anlatsa süper olur. Şöyle felsefede bir bilgi soru varsa, sorusu vardı Bakon'un. Hiç bilmiyorum Bakon'la ilgili. O yüzden yapamadım. Şöyle din kültürü de böyle bir yanlışım var arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani biraz zor geldi bana. Çok şık arasında kaldım. Saçma bir soruydu bence. Yine de siz bakın, böyle yakınlaştırayım. Gelelim T Y T matematiğe. T Y T matematikte şöyle bu soru boş. Bilmiyorum, yapamadım. Bu sorular çok kaliteli bir matematikti. Zorlandım baya. Şöyle göstereyim. Boşlarım var.
Kaliteli sorulardı. Bunu da yine dediğim gibi işlem hatası yapmışım. Yani basit sorulardı. Ee, bunlar boş işte. Bu da bu. Sonradan baktım. İşlem, yanlış işlem yapmışım arkadaşlar. Yine okuma hatası. Şöyle bu, bu çok kaliteli bir soruydu. Bunlar hepsi yani güzel sorulardı. Bu da işte okuma hatası. Ne, ne yapalım? Sağlık olsun. Böyle bir denemeydi arkadaşlar. Pek takmıyorum netleri. Çünkü gerçek netlerim ortada. T Y T Türkçe zaten ortada. Neyse denemeye geçelim. Bir daha böyle bir hata yapmam inşallah. Bu hafta uygulayacağım program burada arkadaşlar böyle. Buraya da güzel bir şey yazmışım. Her sabah yine paragraf rutinim. Cumartesi T Y T genel denemem var. T Y T matematik yüzde problemlerinde kalmıştım. Yüzde, karışım, grafik, veri, küme böyle gideceğim. Din kültüründe e, on videom kaldı arkadaşlar. üç güne yaydım soru çözümüyle birlikte. Cumhuriyet'te arkadaşlar e, yeni başlıyorum. Böyle Cumhuriyet'i de kaç güne yaydım? beş, aynen beş, altı güne yaydım arkadaşlar. altı günde Cumhuriyet edebiyatını bitireceğim. Yani üç günde de bitirebilirim. Pek sı- sıkmak istemiyorum. Geri kalan vakitlerimde ise arkadaşlar A Y T coğrafya, A Y T felsefe soru çözümüm var. Böyle bir programım var. Ha, be, kimilerinize ağır gelir, kimilerinize hafif gelir arkadaşlar. Benim üniversitede, üniversite özel eğitim okuyorum bildiğiniz gibi. Haftanın dört günü de dersim var. Bir de bu programı da uygulayacağım. Yani kiminize zor gelir, kiminize basit. O sizin kararınızdır. Herkesin iradesi farklıdır. Şöyle e, kitaplığımı da göstereyim arkadaşlar. Kıbrıs'a yerleştim. <laughs> Kitap, kitaplığım da böyle. Başka bir çarem yoktu. Zaten masa dolu. Ablamın bir de benim eşyalarım var. Neyse arkadaşlar fazla uzattım. beş dakika olmuş video. Umarım çalışıyorsunuzdur. Çalışın. Çünkü güzel günler yakındır. İyi çalışmalar.